Sevgili gençler, dört yıllık lise öğreniminizin sonuna gelmiş bulunuyorsunuz. Bu süreçte edindiğiniz kazanımları uygulama vakti gelmiştir. Zor bir süreçte hazırlandınız ancak hazırlandığınızda, çalıştığınızda bizler şahidiz. Sizleri gelecekte en güzel yerlerde görmeyi temenni ediyoruz. Allah çalışan herkesin emeklerinin karşılığını versin. Başarılar daima sizinle olsun.
Sevgili gençler, uzun bir maratonun sonuna geldiniz. Çok emek verdiniz. Şimdi emeklerinizin karşılığını alma vakti geldi. Hafta sonu gireceğiniz Y K S sınavında hepinize başarılar diliyorum. Size tüm kalbimle güveniyorum. Allah kolaylıklar versin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Asım'ın Nesli'nde ilk yılımdı. Ee, edepli, ahlaklı e, davranışlarınızla e, diğer liselerden farklı olduğunuzu hissettirdiniz. Sizlerle tanıştığıma memnun oldum. Ee, bir yıl gibi kısa bir süre pandemi nedeniyle aralıklı da olsa sizlerle birlikte olduk. Bir etkileşim, bir paylaşım e, yapmaya çalıştık. Cumartesi ve pazar günü gireceğiniz Y K S sınavında hepinize başarılar diliyorum. Dualarım sizlerle. İnşallah hedeflediğimiz e, netleri, puanları alacağız. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar, sınavda hepinize başarılar diliyorum. Biliyorum ki hepiniz çok başarılı olacaksınız. Allah yardımcınız olsun.
Değerli gençler, uzun bir çalışmanın sonuna geldik. Umarım sınavınızda başarılı olursunuz. Çok çalıştınız, çok emek verdiniz. Emeklerinizin karşılığını alırsınız. Size canı gönülden başarılar diliyorum.
Sevgili gençler, sizinle yaklaşık iki yıldır beraberiz. Bu iki yıl boyunca gerçekten sizin çalışmalarınıza, gayretlerinize şahidiz ve ben bu çalışmalarınızın, bu emeklerinizin sınava da yansıyacağına inanıyorum. Ee, sınavda hepinize başarılar diliyorum. Allah zihninizi keskinleştirsin arkadaşlar. Kalbinizi ferahlatsın, gönlünüzü genişletsin. İnşallah hepiniz için en güzel, en hayırlı sonuçlar olsun. Herkese sınavda başarılar.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve en leyse lil insane illa ma sa'a. İnsan için çalıştığından, emeğinden başkası yoktur. Sevgili gençler, dört yıl boyunca hemen hemen bütün toplantılarımızda söylediğimiz, vurguladığımız bu ayetle sizi yarından itibaren gireceğiniz sınavlara uğurlamak istiyoruz. Rabbim gireceğiniz sınavlarda yar ve yardımcınız olsun. dört yıl boyunca birlikte geçirdiğimiz süreç içerisinde okulumuzdaki gayretinizin, çalışmanızın ve emeğinizin farkındayız, buna şahidiz. Umuyoruz ki Asım'ın Nesli Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde yapmış olduğunuz çalışmalar hayatınızın geriye kalan döneminde de aynı hız ve tempoyla, aynı aşkla, aynı şekle devam edecektir.
Bizler sizleri sonraki hayatınıza uğurlarken iyilerle karşılaşmanızı, başarılı olmanızı, sağlık ve sıhhatle yolunuza devam etmenizi diliyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Başarılar.